Unity oyun konsolu içerisinde hazır script sayfaları bulunduğu gibi kullanıcıların oluşturduğu script sayfaları da bulunur. Hazır bulunan scriptler mouse hareketi ya da klavye gibi standart yönlendirmelerdir. Örnek olarak First Person Controller içerisinde bulunan Mouse Look script'i verilebilir. Bu kod sayfası mouse hareketini nesneye otomatik olarak aktarır. Standart hareketlerin dışında istediğimiz davranışları ise kullanıcının kendisi oluşturur. Tercih edilecek diller C Sharp ve JavaScript olup iki dilden biri tercih edilir. İki dil ayrı sayfalarda yazılmak üzere kullanılabilmektedir. Yine bir örnek ile açıklayacak olursak, First Person Controller içerisindeki scriptlere baktığımızda karakter motor JavaScript ile oluşturulmuştur. Mouse Look'un kodlamasında ise C Sharp kullanılmıştır. Script ile ilgili yardım almak için kitap simgesi tıklanarak ilgili konuya yönlendirilir. Script'i etkisiz hale getirmek için check işareti kaldırılır ya da Inspector kısmından tamamen kaldırılmak isteniyorsa Script Component'ı üzerinde sağ tıklanıp Remove Component seçilerek kaldırılır.